İyi günler, TeknoDestek YouTube kanalından merhabalar. Bugün sizler için T C L on L modellerinde hard reset işlemleri hakkında bilgiler vereceğiz. Bildiğiniz gibi hard reset işlemleri cihaz arızalarında, teknik problemlerde, yazılımsal süreçlerde, servis öncesi, servis sonrası ve servis aşamasında uygulanan bir işlemdir. Aynı zamanda cihaz performans problemlerinde, unutulan parola işlemlerinde ve cihazınızın depolama sorunlarında da başvurulan yöntemlerden biridir. İşleme başlamadan önce bazı teknik detayları uygulamanız gerekiyor. Bunlardan en önemlileri cihazınızın önemli verilerini yedeklemek, bunun dışında cihazınızı bir kere şarj etmek ve cihazınızın donanımsal bir arızaya sahip olmaması gerekiyor. Cihazınızda donanımsal bir arıza varsa maalesef ki hard reset işlemi hiçbir işe yaramaz. Sadece yazılımsal, yani cihazınızın işletim sistemini etkileyen durumlarda işe yarayan bir yöntemdir. Ve hard reset menüsünde T C L modellerinde dokunmatik ekran çalışmıyor. Ses açma, ses kısma ve güç butonu ile işlem yapıyorsunuz. Aynı zamanda işlemlere başlamadan önce bir bilgisayar bulundurmanızı önemli tavsiye ediyoruz ya da cihazınızı şarj cihazına bağlayarak da bu işlemi yapabilirsiniz. İşleme başlamadan önce şarj etme işlemini tamamlayıp verilerinizi bir bilgisayara, hard diske, S S D'ye, flash belleğe ya da Google Drive, OneDrive gibi kaynakları yedeklediyseniz cihazınızın güç butonuna basılı tutarak Power Off butonu ekranımıza geldiği zaman cihazınızı kapatın lütfen. Kapandığından emin olduktan sonra kapanan cihazınızı ses açma ve güç butonuna uzun bir süre basılı tutmanız gerekiyor. Bu esnada kurtarma ekranı karşınıza gelecek. Kurtarma ekranı geldikten sonra artık butonlara basmaya bırakabilirsiniz. Bu ekranda ilk işlem olarak Wipe Data Factory Reset butonunu seçiyoruz. Daha sonrasında Factory Data Reset butonunu seçiyoruz. İşlemin ardından cihazınızın sıfırlama işlemi başlayacak. Biraz zaman alabilir. Bu işlem depolama alanı boyutuna göre, cihazın anlık performans durumuna göre ve diğer faktörlere göre değişkenlik gösterir. Sabırla beklemeniz gerekiyor. Cihazınızın sıfırlama işlemi bittikten sonra ana menüye dönecek. Burada cihazınızın kurulum ekranına yönlendirilebilmesi için Reboot System Now demeniz gerekiyor. Bu işlemin sonrasında kurulumlarınızı yapıp verilerinizi aktarıp güvenle kullanmaya devam edebilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bizlere her türlü teknik konuda bilgi alabilmek için yüz on sekiz elli sekiz numaralı hattımız üzerinden de ulaşabilirsiniz.